erkekler kadınlardan üstündür. Hani kadın erkek eşitliği diyorlar ya. Bu tamamen yalan. Çünkü Allah Kur'an'da diyor ki, Allah Kur'an'da diyor ki, erkekler kadınlardan üstündür. Şimdi bunu söyleyeceğim ya ben. Yayınlayacağız biz bunu. Bak şimdi neler olacak bana. Kadınlarla erkekler ahirette eşittir. İbadette eşitiz. Cennet ibadette bile eşit değiliz. Kadına cihat farz değil. Savaş farz değil. Bana farz. Canını tehlikeye atacaksın, dinini anlatacaksın. Kadına farz değil, bana farz. Helal rızık mükellefiyeti yok kadının. Kadınların helal rızık kazanmak gibi mükellefiyeti yok. O sizin göreviniz, adamların görevi. Ama her yerde kadın istihdamı var. Daha cazip çünkü. Araba fuarı var. Mini etekli kadın var. Araba lastiği fuarında kadın var. Kadınların şu dönem kadar suistimal edildiği bir cahiliye dönemi bile olmadı. Bunu özgürlük zannediyorlar. Özgürlük diye anlattılar. Bizim garibanlar da inanıyorlar buna. Rızık sizin göreviniz. Kadına bir adam pavyonculuktan para kazansa, haramdan para kazansa, içkiden, uyuşturucudan para kazansa, eve getirse kadının mesuliyeti yok, yer ve hesap sorulmaz. Bak eşit değiliz görüyor musun? Ha bizim üstünlüğümüz bu işte. Hizmetimiz üstün. O evin helal rızkını, dinini ben yapmak zorundayım. Kadın değil. Üstün sen üstünlüğünü yerine getir. Arkadaş. Üstünüm ben kadından ben demek bitmiyor iş. Namazını kıldır hanımına. Başını örttür. Bak sokaklar ne hale geldi. Kasap dükkanı gibi. Et görmekten dişimiz dışımıza çıkıyor artık. Yüz yıl önce Dedelerimizin yatan odasında göremediği kıyafetleri biz çarşıda, pazarda, plajda görüyoruz. Neden? Bu kadınların başında yok mu adamları, babaları, abileri, kocaları? Geçtim helali haramı ya. Hadi buna inanmıyorum. Tamam ateistsin, netsin. imanın zayıf, helal haram din. Ya hiç mi kıskanmıyor ulan? Kızın öyle sokağa çıkarken, karın öyle sokağa çıkarken, video paylaşırken hiç mi vicdanın sızlamıyor benim çocuğu görecekler diye? Benim aklım almıyor bu işi ya. Vallahi almıyor. Vallahi almıyor ya. Yani. Allah sonumuzu hayretsin ya. Ama diyor ki bak ku koruyun. Kendinizi de koruyun. Kendinizi koruduğunuz gibi efradınızı da koruyun. Tesettürünü kızının koru. Namazını koru. Helal eğitimini koru. Eğitimini aldır. Kur'an öğret. Sabah namazına kalk bir baba gibi. Öyle yapma. Kalk sabah namazına çocuklarımı kaldır güzellikle. Bir bayram havası estir her sabah evde. Kışsa evi önce sen kalk ısıt. Sıcak suyu hazırla. Artık imkanlarımız var ya eve kovala su taşımıyoruz biz. Hepimizin evinde, en ev fakirimizin evinde doğal gaz, hazır sıcak su var. Güzelliklerle kaldırın, görevinizi yapın, koruyun. O çocuk desin ki ben babamdan öğrendim bu işi. Anamdan öğrendim desin. Baba namaz kılmıyor. Anne tesettürlü değil, 20 sene sonra anne babanın aklı başına geliyor. Hocam diyor, çocuğum namaz kılmıyor, kızım örtünmüyor, içki içiyor bilmem. Burada oldu hemen bir teyze söyledi Ramazan ayında. Hocam dua et çocuğuma diyor. 20 yaşında namaz kılmıyor. Baş edemiyorum diyor. Çocukken öğrettim mi? Yok hocam, öğretmedim. Dua edelim. Hakikaten dua edelim yani. Artık bir şey kalmamış yapacak. Çocuklarınızı, ailenizi, kendinizi ateşten koruyun.